Ne diyebiliriz? Dediğiniz gibi sözün bittiği yerde ama bizim sözümüz bitmeyecektir.
Evet, öyle.
Diyecek çok sözümüz var daha Filistin'de.
O zaman Mücahit İyed'in izleyicilerimiz şu anda ekranları başında. Türkiye seksen dört milyon bizi izliyor. Neler söyler? Türkiye karşısında.
أمامك تركيا يشاهدك ثمانين مليون تركي، ماذا تقول؟
يعني نقول إحنا للشعب التركي في هذه المناسبة أولا شكرا جزيلا وعرفانا أصيلا على هذه الفرصة اللي أتاحوها لنا في هذا يعني هذه المحطة الطيبة وكل القائمين عليها، لأنها ببساطة ضريبة النصر يجب أن تكون بهذه النتيجة.
Evet, öncelikle e, hepinize şükranlarımızı sunuyoruz. Benim adıma, İyad adına, tüm Filistin halkı adına, tüm direniş adına, tüm şehitlerimiz adına sizlere teşekkür ediyoruz. Bu pencereyi açtınız, söz hakkı verdiniz. Çok teşekkür ederiz bu kanala, sizlere. Allah razı olsun diyoruz. İkincisi, İyad diyor ki burada olduğu müddetçe kısa bir süre ama Türk halkındaki Filistin sevgisinin nasıl mayalandığını gördüm. Çok güzel bir sevgi var. Hakiki bir sevgi var. Sadık bir sevgi var. Unutmayınız, siz Fatih Sultan Mehmet'in, Sultan Abdülhamit'in torunlarısınız. Özgürleştirme, Beytül Makdis'in özgürleştirilmesi yolculuğunda Türk halkının da rolü çok büyük olacaktır. O muhakkak bir durumdur. Tekerlek dönmüştür. O gün bugündür. Bu fırsatı kaçırmayın, bu şerefi kaçırmayın. Zaferin vergisi her zaman ağır olmuştur ama şerefi de çok büyük olmuştur. Hepimiz buna ortak olalım. Ben de ilave edip söylüyorum ki biz savaşmaya devam edeceğiz. Kim gelirse gelsin, bütün dünya gelmezse de biz savaşmaya devam edeceğiz. Ruhlarımız, ailelerimiz, tüm varlıklarımızla ortada. Asla yılmayacağız Allah'ın izniyle, Allah'ın desteğiyle. Ama bunu soruyorum. Mescidi Aksa'nın kubbesine konulacak sancağı yalnız mı koyacağız? Siz ortak mı olmak istiyorsunuz? Bu kadar basit.
بكافة أشكال الدعم طبعا دون استثناء، وخاصة مسألة الوعي. نريد يعني رفع سقف الوعي بأحقية الشعب الفلسطيني طبعا وكل الأمة في زوال الاحتلال نهائيا، وأن هذه الجولة بتقديري يعني أوضح من الشمس في رابعة النهار أنها مختلفة عن أي جولة ماضية، وتبين فيها هشاشة هذا الاحتلال، وبالتالي علينا أن نتفيأ ظلال هذه الفرصة التاريخية وأن نكون على مستوى الحدث، على مستوى الحدث.
Evet. Evet. Ee, dediğim gibi tekerlek dönmüştür. Maddi yardımlar muhakkak olacaktır. Onu hiçbir zaman esirgemedi Türkiye ve Türk halkı ama ondan ziyade farkındalık. Ve ben diyorum ki beyinlerin özgürleştirilmesi konusunda beraber el ele çalışmamız gerekiyor. O toprağı özgürleştirilecek, özgürleştirecek en önemli adımdır. Bu hiçbir zaman önceki hamlelere, önceki savaşlara, önceki darbelere ve harekatlara benzeyen bir durum değildir. yedi Ekim öncesi asla ve asla sonrası ile aynı olmayacaktır. Bunu herkes bilsin. O yüzden gri alanda kalmaktan ziyade herkes safını ve rengini belirlesin. Aslında belirleme vakti gelmiştir. Buna inanmak gerekiyor.
Evet. İbrahim Bey, son sözlerinizi alayım sizin de.
Yani doğrusu bugüne kadar yani yedi Ekim'den beri birçok programa katıldım. Orada daha ziyade stratejik ve askeri konular hakkında konuştum ama buradaki başka. Bu başka. Yani e, bizzat o Gazze'den Filistin'in sesi oldu. Bilmediklerimizi öğrendik. Ee, ve sizlerin yiğitliğine bir kez daha şahit olduk. Ben Filistin için bu sancağı biz oraya dikeceğiz ama siz de bizimle olacak mısınız yoksa yine bize mi bırakacaksınız? O şerefe ortak olmak istemez misiniz? Sözü hem bir kararlılık hem de bir davet var. Bu davete ümmetin iştirak etmesi lazım. Oradaki zulmün bitirilmesi lazım. Mevcut dünya şartlarında hangi yol kullanılacaksa o yol kullanılarak oradaki hançer oradan çıkarılması lazım. O hançer orada kaldığı sürece e, ne Filistin ne de İsrail halkı uyku gözü görmeyecektir. Yani Kolombiya Devlet Başkanı'nın bir sözü var. yedi Ekim'den sonra söylemişti. İsrailli çocuklar eğer rahat uyuyabileceklerse bunun tek yolu Filistinli çocuklarına rahat uyuyabilmeleridir. Biri, biri uyuyamıyorsa ötekine uyku haramdır.
İbrahim Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, bir Söz Meydanı programının daha sonuna geldik. Gerçekten zor bir program oldu benim için. Bir vebal programıydı çünkü bu. Ben özellikle Doktor e, Nihad Abunasser'a çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldi. Ağzına, yüreğine sağlık. Bize bilmediklerimizi öğretti. Duymadıklarımızı duyurdu. Yüreğine, gönlüne sağlık. İşgalci İsrail hapishanelerinde on sekiz yıl dile kolay. Tam on sekiz yıl dirsek çürüten, ömrünü çürüten, bedenini çürüten Mücahit İyad Abunasser. Bize akil insan olmayı bir mağarada ya da çok farklı bir yerde o karanlıkta e, karanlığa ışık olmayı öğretti. Bir insanın gerçekten eşrefi mahlukat seviyesine her yerde çıkabileceğini işaret etti ve kendisiyle aslında rol modelledi. Ben İyad Abunasser'a da çok teşekkür ediyorum. İbrahim abi sana çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Geldin, bizi kırmadın. Biz e, gerçekten bilgilerinden bu programda yararlandık.
Cümlemiz.
Ama sevgili izleyiciler, gün bugün. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz on sekiz bin aleme rahmet olarak gönderilen Yüce Rabbimizin Habibi, Edibi daha peygamberlik gelmemiş ve Hacerül Esved Kabe'nin duvarına konulacak. Ve hakim olarak Peygamber Efendimiz'i seçiyorlar. O mübarek cübbesini yere seriyor ve Hacerül Esved'i o cübbenin üzerine koyuyor. Ve bütün oradaki milletlerden, ırklardan, Kureyş kabilesi var, kabilelerden her birini bir ucundan tutturuyor. Daha önce kavga ediyorlardı. Biz koyacağız diyorlardı Hacerül Esved'i Kabe'nin duvarına. Ama Peygamber Efendimizin hakemliğiyle o mübarek cübbenin üzerinde kaldırıyorlar. Mübarek eliyle Peygamber Efendimiz Hacerül Esved'i Kabe'nin duvarına yerleştiriyordu. Ve itilaf bitiyordu. İttifak oluşuyordu.
Şimdi bugün Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin cübbesinin üzerinde bir sancak var. Nihat Hanım'ın söylediği o sancak. Şimdi biz kabilelere, biz ülkelere, biz Müslümanlara bir görev düşüyor. İttifak mı edeceğiz? Ve düştüğümüz yer Kabe'den, düştüğümüz yer Mescid-i Aksa'dan, düştüğümüz yer Kudüs'ten hep birlikte o cübbenin uçlarından tutarak kaldırıp o sancağı Mescid-i Aksa'nın kubbesinin üzerine dikecek miyiz? Evet Türkiye, bugün karar sizin.